Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Türkiye İşçi Partisi, TİP, İstanbul Milletvekili Ahmet Şık, hakkındaki yurt dışına çıkış yasağının kaldırılması ardından yurt dışına çıkan ve Avusturya'da, ABD ve Türkiye'nin talepleriyle tutuklanan SBK Holding'in sahibi Sezgin Baran Korkmaz'ın, AKP içinden biriyle yaptığını belirttiği telefon görüşmelerinden bir ses kaydı paylaştı. Şık, kayıtta 10 milyon avronun kimin için istenildiğinin açıkça söylendiğini belirtti. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in 2021 Mayıs'ında yayınladığı videolar ile gündeme gelen Sezgin Baran Korkmaz, yurt dışına kaçtıktan sonra ülkeye dönebilmesi için kendisinden bir kısım taleplerde bulunulduğunu öne sürmüştü. Korkmaz, o dönem Habertürk'te çalışan Veyis Ateş'in İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile görüştüğünü ve kendisinden 10 milyon avro istediğini belirtmişti. Ateş iddiayı reddetmiş, ancak daha sonra ses kaydı ortaya çıkmıştı. Veyis Ateş'in 10 milyon avro istediği ses kaydını paylaşan Ahmet Şık, bugün de söz konusu paranın kim adına istendiğine işaret eden bir ses kaydı daha paylaştı. İşte o ses kaydı.
Eşimi oradan çıkarsam onun pasaportu yine iptal etmişti Soylu. Ben mahkeme kararıyla şey yaptım. Cuma günü karar aldırdım yani. Uygularlarsa çıkacak. Bölge İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma verdi yani. Yani Cesim Parlak o bana söyledi. Dedi ki ya buna güvenebilirsin, konuşabilirsin dedi. Tamam. Ben de tamam dedim. Döndüm, aradım, konuştum. Şöyle bana böyle bu şekilde söyledi. Ben de yok kardeş, ben bu şekilde kimseye para ödemem. Allah büyük. Gün gelince herkes hukuk önünde hesap verecek dedim. Kapattım. Bu kadar. Yukarının haberi var. Ben dedim ki ben bunu yapacağım. Yarın atlarım arabaya dedim. Pazartesi günü, bu pazartesi günü şunları söyledim. Atlarım. Hiç problem yok. Gelirim mahkemeye. Mahkemeye gelme avukatlarım önceden her şeyi hazırlar. Bütün ifadelerimi, ses kayıtlarını hepsini hazırlar. Hadi hakim beni tutuklayabiliyorsa tutuklasın. Bak çok basit. Hani hakim beni tutuklayabiliyorsa tutuklasın isteyebilirler. Tamam. Ama ben diyeceğim ki hiç problem yok. Hakim beni tutuklayacaksa tutuklasın, hiç problem yok. Tutuklayın. Ama ben tutuklandığım an benim avukatlarım kapının önünde bekliyor. Herkes diyecek ki tamam buradan tutukladığımız zaman bir de suç duyurusunda bulunmak istiyoruz bunlar hakkında. Sadece biraz bekle Baran, ne olur. Son birkaç gün bekle. Son birkaç gün, birkaç gün bekle diyorlar bak. Tabii tabii bana öyle söylüyor. Birkaç gün bekle döneceksin. Birkaç gün bekle döneceksin diyorlar. En yukarıdakiler söylüyor belki. Ya bunu bana bunu kolay bugüne kadar hiç söylemedim. Avukat Cesim Parlak yok mu? O beni aradı. Tamam. Şimdi bu beni aradı. Dedi ya bu dedi Veyis Ateş benim arkadaşım dedi. Önemli. Baran dedi bir konuda sana yardımcı olmak istiyor. Tamam, operasyon içindeyken adamlar rehin tutmuşlar içeride ya. Rehin tutmuş, diyor ki parayı verirsen böyle olacak diyor. Düşün.
Kardeşim dedi ben gittim ya Süleyman Soylu'nun şu anda yerinden çıktım dedi. Tamam. Tarih Bey dedi Süleyman Bey'le konuştum. Tamam. Bu Süleyman Bey'in dışında bir de bir kilik var dedi. O kiliği çözmemiz lazım dedi. Nasıl çözer dedi. Ya bir kere de Süleyman Bey'e vermiş olduğu sözü tut, borcu sil. Tamam. Okey. İkincisi ne olacak dedim. İkincisi dedi 10 milyon euro dedi. Tamam. 10 milyon euro verdiğin zaman dedi kahraman gibi döneceksin Türkiye'ye. İçinde o bütün medya, algı, malgı işte o ekibe paylaşacaklar. Soylu'nun ekibine, tamam. Ben de dedim ki abi tamam ben 10 milyon euro vereyim. Sana gönderiyorum, tamam. Dedim ki abi peki ben bu 10 milyon euroyu vereyim de sana dedim. Ya bu 10 milyon euroyu verdik adamlar bu işi yapmadı. Yok dedi ben hakem dedi burada ben o tasarrufu alıyorum. Hakem benim dedi, tamam. Peki dedim sen hakemsin o tasarrufu alıyorsun. Kabul.